Merhaba oyun severler, merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir dereceli maçla karşınızdayım. Güzel bir maç olur dileğiyle. Haritamızda geldi. Hemen atlayacağım arkadaşlar. Beklemeyeceğim. Hemen atlayacağım. Ee, Bursa mezarlık taraflarına adamları alırsak içlere doğru gideriz diye düşünüyorum. Bugün P C'deyim arkadaşlar. P C'ye alışmaya devam ediyoruz. Her geçen gün biraz daha alışıyorum. Tabii ki mobildense P C'ye alışmak daha uzun sürüyor. Gerçekten arkadaşlar bunu söyleyeyim. Bir de arkadaşlar bir şey daha belirtmek istiyorum. İstatistiklere bakıyorum. Videolarımızı izleyenlerin yüzde seksen yedisi abone olmuyor arkadaşlar. Yüzde sadece on üçü abone oluyor. Yani, e, bir aboneliği çok görmeyin arkadaşlar. Bir videomuzu durdurup abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten yani moral motivasyon oluyor arkadaşlar diyorum. Ulan bu tarafa da atladık ama hiçbir kimse gelmedi ya. Bir kişi bile gelmedi ya. Ya arkadaşlar bende şans yok ya. Bende şans olsa zaten çeşmeye gitsem su kurur ya. Neyse şuradan üç beş silah bulursak hemen uçarız. Hemen bir yakın bir uzak buldum ve şuradan hemen uçuyorum. Ya adam bulamasak da artık çıkarız. Yineden, yeniden başlarız. Yapacak hiçbir şey yok. Allah ne güzel uçtuk. Koştur koştur gidelim bakalım. Çantamız da yok. Çantamızdan ziyade kile ihtiyacımız var. Vallahi şurada bir sesler de var gibi ama. Var var, buralar karışık var. Adam var buralarda. Lan neredesin? Sesin var, kendin yok. Aha, aha burada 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 adam. Ha orada duruyor. Bir kafa çeker miyim? Ya arkadaş hassasiyetim o kadar kötü ki kaf-, kafaya getirsem vücuda gidiyor ya. Arkadaşlar burası karışık. Burada birkaç kişi var. Herhalde bunlar rank kasmak için bu tepe atlayanlardan. Lan gariban bir kızı öldürdük ya. Sen rank mı kasıyordun? Sen buralara mı çıktın? Bu tepelere yattın mı? Arkadaşlar rank kasacaksan ya çok profesyonel bir takımın olacak ya da acemi olacaksın, böyle çatıya matıya oraya buraya atlayacaksın. Ortasında rank kasılmıyor anasını satayım. Arkadaşlar önümdeki kulede adam var. Demin haritada gördüm. Onu avlamamız lazım. Şu yeleğimizi bir tamir edelim. Hemen bir rush'a çıkalım. Yok ya ben fazla bekleyemem. Ben bu adamı rushlıyorum. Deminden beri oraya buraya sıkıyor ya. Lan! Ha, ya yapma yeğenim yapma. Ulan çömelerek ateş etme. Kafana gelir kafana. Ya, o, oyunu öğrenecekler ama biraz zaman alacak. Neyse. Burada bir kişi daha var.
Lan şu bombayı sen bir tutarsın herhalde. Şu bombayı bir tutarsın. Tutmadı valla, geliyor. Gel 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 gel. Ulan bu A K nasıl abi? Yakına da giriyorsun, uzağa da giriyorsun abi. Bu A K süper ya. Neyse, dördüncü kilemizi de geride bıraktık. Devam ediyoruz. Şöyle Peak'e doğru gidelim. Peak'te kesin adam vardır yani. yüzde doksan. Muhtemelen oradan da bir iki kill çıkartırız. Ee, on kill'e tamamlarız diye düşünüyorum biz bu maçımızı da. Zaten böyle çok kill çıkmazsa geri yapıyorum. Direkt bir sonraki maça giriyorum derken burada adamlar var lan. Ya biraz daha erken fark edebilseydim var ya, oradan iki kill çıkartırdık ha. Orada birisini öldürmüş ya. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Bizim için şu anda çok da yani kötü bir maç geçmiyor diye düşünüyorum. Ama daha iyisi de olabilirdi. Peak'e bakacağız. Peak'ten sonra aşağılara doğru ineriz. Şu fazlalıkları atalım. A K'miz de full. Çatal üçümüz, dipçik. Her şeyimiz var. A K ağızlık üç daha iyi gidiyor ya susturucudansa. Yani A K ağızlık üç taktığın zaman hasar falan derken burada bir çatışma var. Öldürmeyin, öldürmeyin. Birbirinizi öldürmeyin. Ben gelir ikinizi de öldürürüm, merak etmeyin. Lan lan nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Alan o tarafta değil. Nereye gidiyorsun? Aa, D P. Dark Power Birliği mi acaba? Duymuştum. Dark Power Birliği. Olabilir. Neyse, buradan gelen var mı? Şöyle bir bakayım. Gelen yok. Biz gidelim abi. Şuradan Factory'ye gidelim. Oradan Claw'a gideriz. Öyle öyle adam ararız. Yapacak bir şey yok. on kile tamamlamamız lazım. Yolcu yolunda gerek. Mafya babası şapkamız da yakışmış ya. Bu şapka da popüler bu ara ya. Factory'de de adam yok. Yana yana aram, adam aramaya devam ediyoruz. Vallahi kulede bir adam var gibi ya. Oraya hava tesisatı atılmıştı. Kule dolu ya. Kuleye pusmuş, oradan sağa sola sıkıyor. Bir bombamız var mıdır sana? Vardır tabii ki. Şöyle bir bombayı tut bakalım. Allah, kuleyi başka biri uğraşıyor. Aynı adamı iki kişi uğraşıyoruz. Ya sen dur sırayla kardeşim ya, ben rushlıyordum ya. Lan sen dur, seni bir alayım da ben. Derken abi yukarıdan gelen de var. Allah, bu taraftan da biri sıkıyor. Galiba bir yukarısı, bir kule, bir de Clock Tower tarafında adam var. Abi zordayız şu anda. Bir karar vermem lazım. Ee, ilk başta aşağıdaki Clock tarafı, Clock Tower tarafındakini e, alırsam bu adam zaten öbür tarafa sıkıyor herhalde.
Aa, bu da raşa kalkmış zaten. Dur dur, yapma yapma yeğenim, yapma, sakin ol. Şöyle bir duvarla senin ve arkandan dolaşırsam. Aa, sen benim arkamdan dolaşacaksın. Gel şuraya bir, canı çok az. Alırım ben seni ya. Hayır. Lan kilimi çaldı ya. Ya ulan kuledeki var ya. Şu kiti bir döneyim sana göstereceğim lan. Kilimi çalarsın ha. Ya hero ya mero. Geliyorum. Ya kit çalmak nasılmış derken az kalsın ölüyordum ya. Abi şu P C'ye bir an önce alışmam lazım ya. Vallahi sıkıntı ya. Adam can bırakmadı bizde ya. Abi sinirlendik işte, öfkeyle kalktık. Az kalsın birincilik gidiyordu. Neyse, son bir kişi, o da Factory tarafındandır diye tahmin ediyorum. Factory'den çıkar diye tahmin ediyorum. Ya Mars taraflarından falan gelmiştir. Onu da alırsak dokuz kile tamamlarız. Aa gördüm. Yapma yeğenim, niye oraya çıkmışsın? Orada düşersin. Hayır, hayır. Ne kedi gibi çıkıyorsun oralara buralara. Vallahi bu da sinirli bir adama benziyor ya. Pompalısı var, dikkat etmem lazım. Alır mıyım? Hayır. Evet. Güzel, pompalıdan kaçtık ve adamı almayı başardık. Evet arkadaşlar, başları sakin başlasa da sona doğru çok güzel bir maç oldu bence. Eğlenceliydi. Ben eğlendim. Umarım sizi de eğlendirebilmişimdir. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Ee, seviliyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.